Benim bir arkadaşım var, bir kardeşim var. Kayseri'de diş hekimliği yapıyor, okul arkadaşım. Bu kardeşim daha önce bahsetmişim. Bu kardeşimin görevi biz öğrenciyken babam Ankara'ya gelip gittiğinde babamı karşılamak ve yolculamaktı. Bir gün telefon açtı. Fatih abi dedi, Ankara'da mısın? Ben evet dedim. Sabahın beşinde altısında. Ben geliyorum dedi. Sabah dokuzda baktım geldi. Geldi ama ağlıyor böyle üzüntülü, gözleri kıpkırmızı bir halde filan. Gel hoş geldin filan dedim. Hayırdır ne dedi abi, ben bu gece bir rüya gördüm. Dedim hayırdır ne gördün? Dedi vallahi rüyamda bakıyorum ki Medine-i Münevvere'deyim. Bakın iyi dinleyin bunu. Bu çok temiz bir kardeşimiz. Büyük bir alimin de torunu. Bunu anlatan ismini vermek istemiyorum. Ee, Ayşe kardeşimiz herhalde tanıyanlar bilmişlerdir kim olduğunu. Okul arkadaşım benim. Ee, dedi ki Mescid-i Nebevi'deyim. Ashab-ı Suffen olduğu yerdeyim. Bir baktım diyor Haydar Hoca bir ön safta oturuyormuş. Böyle gördüm Allah Haydar Hocam dedim filan diyor. Beni hemen fark etti, tuttu elimden diyor. Beni yanına çekti, yanına oturttu diyor. Mescid-i Nebevi'de ezan okundu. Namazlarımızı kıldık filan. Diyor dedi hadi gel dedi. Seni evime götüreyim dedi diyor. Fatih abi diyor çıktık gittik diyor Cennet-i Baki'ye geldik diyor. Cennet-i Baki ama bizim bildiğimiz gibi değil diyor. Her tarafında diyor köşkler var, saraylar var, villalar var böyle. Mezarlık gibi değil diyor. Bir şey gibi, bir, bir site gibi tabiri caizse öyle bir yer. Bana tarif ediyor şimdi. Hakkı, babam yerini bilmiyor kardeşimiz. Babam mezarının yerini. Ama tarifinden böyle babanın mezarının olduğu yeri anlatıyor. Diyor gittik en büyük köşk vardı orada diyor böyle. E, külliye, malikane gibi bir yer diyor. Hazreti Osman'ın kabrinin yerini tarif ediyor. Onun diyor böyle sol tarafından geçtik kapıyı bir yokuş aşağı indik. Şöyle böyle hakikaten tam babanın yerini diyor geldik orada bir köşkün önüne geldik diyor. Haydar hocam diyor cebinden anahtarı çıkardı diyor, kapıyı açtı, içeri bir girdik Fatih abi diyor. Bütün duvarları kristal diyor böyle. Zebercet diyor, yakutlarla süslü diyor. Böyle bir şey yok yani dünya bir şey değil zaten filan. Bir salona aldı beni diyor. Dedi ki evladım sen burada otur. İstirahat et, dinlen. Benim bir işim var. Gideceğim, o işimi bitireceğim, ondan sonra geleceğim dedi. Diyor dedim Haydar hocam nereye gidiyorsunuz dedim. Diyor dedi ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özel bir sohbet halkası var. Ben o halkanın mensubuyum dedi. Şimdi Resulullah'ın sohbetine gideceğiz. Aleyhisselatü Vesselam geleceğim ondan sonra dedi.